Evet arkadaşlar, şu anda en yüksek neredeyiz? Manastırın tepesindeyim. Şöyle bakayım. Şimdi bir katta merdivenlerden çıkacağım. iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç. Evet, görülmesi gereken yerlerin resimlerini koymuşlar. Daha gidiyorum. Ay, daha var mı? Wow! Sürpriz. Çana geldik. Hmm. Şimdi don don olursa kulaklarım çınlar. Hi. Ay.
If you see me wife, tell her to hurry up.
Turkish.
English.
Ee, ben İngiliz bilmiyor. İngilizce bilmiyor. Dışarıyı görebilecek miyim?
I don't understand.
No.
No, you carry on. Yeah, up, up, yeah.
Gideyim. Çıkayım. Yes. Şöyle. Anlaşamadık İngilizce tabi bilmeyince böyle oluyor. üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi, üç yüz on. Daha da nereye gidiyorum bilmiyorum. Çanlar var burada. Ay inşallah çalmaz ben buradayken. Kaç tane çan var bilmiyorum. Ama inşallah verdiğim paraya değer.
Huu. Ay. Ah. Ay. Ah. Au. Ay. Yorulduk. Bayağı merdivenler. Ay neredeyiz bir bakayım. Arkadaşlar. Buradan camdan görebiliyoruz. Ah, şöyle bu tarafı göstereyim. Wi-Fi varmış. Ay çaldı. Uh, çaldı. Evet. Uh. Mostar'ın en tepesindeyim. Ay Mostar Köprüsü'nü gezdik. Şu anda da kilisenin en tepesine çıktık. Baba, oğul, kutsal ruh adına. Amen. Wi-Fi var mı? Wi-Fi. Wi Wi-Fi.
Wi-Fi, ah, yes. It has Wi-Fi.
Come. Come. Evet. Bakalım Mostar Köprüsü ne tarafta kalıyor? Ama ne güzel ya. Evet. Sırf sizin için çıktım. YouTube izle- izleyicilerim biraz nefes nefese kaldı. Vallahi çok güzel manzara yukarıdan. Deniz ve Dursun Doğada. Lütfen takip ediyoruz. Sizin için çekiyorum buraları. Deniz ve Dursun Doğada. Evet, otobüslerimiz aşağıda. Mostar en tepesindeyiz. Mostar. Evet. Açılıyor mu acaba? Kilitlidir herhalde. Maalesef kilitlemişler her yeri. Mostar Nehri ne tarafta göremedim. Arkadaşlar. Evet. Bir de bu taraftan bakalım. Evet, en tepe burasıymış. Ama yukarıya da çıkamayız herhalde.
Bir cami var. Cami görüyorum. Mostar Köprüsü şu tarafta kaldı sanki. Mostar. Evet, Mostar Köprüsü orada.
Jien kollox bagħat
Kocacığımı kaybettim.
Kollox bagħat.
Ama otobüste buluşuruz inşallah. Evet, bir tane kilise var karşıda. O da büyük. Bayağı Mostar'da. Mostar. Evet arkadaşlar, Ayder Turizm'le Büyük Balkanlar turuna katıldık. Güzel, eğlenceli. Evet, bayağı hareketli geçti. Ama günümüz çoğunlukla otobüste geçiyor. Her yere uğramamız mümkün olmuyor. Evet, aa, buranın size bahçesini göstereyim. Hmm, evet arkadaşlar, buradan nasıl gözüküyor? Kilise, mabet veya işte artık neyse manastırın. Şimdilik görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın YouTube arkadaşlarım. Deniz ve Dursun YouTube kanalımı takip ediyorsunuz. Abone oluyorsunuz, like'lıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Beğenip beğenmediğiniz şeylere, bütün eleştirilere açığız. Evet, Mostar Köprüsü şöyle şurada. Akarsu da hiç gözükmüyor, nehir, Mostar Nehri. Evet gençler, Deniz ve Dursun e, Doğada YouTube kanalıma el sallayın. YouTube kanalı. YouTube. <laughs> Ay. Güreşi. <laughs> Ay. Evet, hoşça kalın, dostça kalın. Şimdilik Büyük Balkanlar turumuz şu anda son hız devam ediyor. Şu anda Mostar'dayız ve buradan sonra nereye gideceğiz? Birkaç daha ülkemiz kaldı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayder Turizm'e çok teşekkür ediyoruz.
Ve rehber hocamız da çok ayrıntılı anlattı sağ olsun. Bütün bilgilerini bizimle paylaştı. Ona da çok teşekkür ediyoruz Erim Bey'e. Hoşça kalın, dostça kalın.
Jiena ġranet ma ħallitli tork.
<laughs>
Ma nisma' messaġġ.
Mela ma.